Neler yaşandığına bakalım önce. İsrail'in İran'a düzenlediği şiddetli saldırılar 24 saattir kesintisiz devam ederken Tahran'da beklenen yanıt geldi. Başkent Tel Aviv başta olmak üzere İsrail kentlerine balistik füze yağdı. Çok sayıda binanın yerle bir olduğu saldırılarda 3 İsrailli öldü, 90'dan fazla kişi de yaralandı. İran misilleme için düğmeye bastı. 150'den fazla balistik füze birbiri ardına ateşlendi. Sirenlerin gece boyu susmadığı İsrail kentlerinden alevler yükseldi. İsrail'i füze yağmuruna tutan İran operasyonun ismini Sadık Vaat 3 olarak açıkladı. Başkent Tel Aviv başta olmak üzere İsrail'in dört bir yanında şiddetli patlamalar yaşandı. Saldırı esnasında İsrail'in hava savunma sistemleri de devreye girdi ancak yetersiz kaldı. İran füzelerinin bir kısmı havada imha edilirken onlarcası ise demir kubbeyi delip geçmeyi başardı. Geniş çaplı misilleme özellikle başkent Tel Aviv'de büyük hasara yol açtı. Binalar yerle bir oldu, çok sayıda kişi enkaz altında kaldı. İlk gelen bilgilere göre saldırıda en az 3 İsrailli hayatını kaybetti. Onlarca kişi de yaralandı. Ancak bu rakamların önemli ölçüde de artması bekleniyor. İsrail makamları hasarın boyutlarına ilişkin resmi bilgi paylaşmazken vurulan hedefler arasında Savunma ve Ekonomi Bakanlıkları gibi kilit noktaların da yer aldığı iddia edildi. İsrail ordusu ise bir uyarı yayımlayarak füzelerin isabet ettiği noktaların görüntüleri ve konumunun kesinlikle paylaşılmamasını talep etti. Ve sıcak bölgede arama kurtarma çalışmaları devam ediyor İsrail'de. İsrailli acil durum ekipleri yıkılan binaların enkazında yaşam belirtisi arıyor. Aynı zamanda İsrail basınına yansıyan iddialara göre de geniş çaplı saldırı sonrası onlarca kişi enkaz altında kalmış durumda.